Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Bugün deste seçmeli bir açılım yap- yapacağız arkadaşlar size. Bu açılımda size aklınızdaki kişinin ne söyler, ne söylemek isterdi açılım olacak. Bakalım sizde neler neler çıkacak. Aklınızdaki kişi size neler söylemek isteyecek. Onlara bakacağız canlar. Evet, benden özel tarot danışmanlığı da isterseniz Instagram hesabımız videomuzun altında yer almaktadır. Oradan arkadaşımız Arzum'dan randevu oluşturup benimle görüşebilirsiniz. Evet, şimdi ben biraz susuyorum ve destenizi seçmek için sizi yalnız bırakıyorum. Evet, kırmızı destemiz gerçek sevgi destesi arkadaşlar. Sarı destemiz ölümsüz aşk destemiz. Hangisini seçtiyseniz o sizin şifanız olsun inşallah diyorum ve gerçekten duymanız gerekenleri duymanızı niyet ediyorum. Ama öncelikle hadi bakalım bugünün mesajı neymiş FALLARCA destesinden bir bakalım ne mesaj gelecek bize. Bakalım. Okey. Duygularını geçici insanlar için asla boşa harcama. Çünkü sana kalıcı acılar bırakacaktır dediler canlar. Şöyle de şöyle de yapalım. Göstereyim. Duygularını geçici insanlar için asla boşa harcama. Çünkü sana kalıcı acılar bırakacaktır dedi mesajımız. Mavi, çok da güzel bir mavimiz geldi. Buraya koyalım o zaman diyorum. Ve hadi bakalım, öncelikle ölümsüz aşk destesiyle başlıyorum. Gerçek aşk destesini ve ölümsüz aşkı meleklerimize devrediyorum. Tutsunlar bakalım. Evet. Haydi bismillah. Ne söyleyecek bakalım aklınızdaki kişi canlar. Hadi bakalım. Hmm. Evet, öncelikle der ki aklınızdaki arkadaşlar, duymanız gereken, ondan şu anda ne duymalısınız dedik. Dedi ki seni çok özledim. Evet, yalnız bir süreçten geçiyorum. Etrafım kalabalık insanlarla insanlar olabilir ve e, sevildiğim ve belki de rahat olmam gereken bir ortamdayım şu an ve aslında hoşuma da gidiyor diyor. Fakat bu kadar kalabalık içinde ya da bu kadar sevilip sayıldığım yerde, dönüşüp değişmem gereken yerde ya da dönüşüp değişeceğimi düşündüğüm yerde ne dönüşebiliyorum ne değişebiliyorum. Ee, seni özlüyorum. Yalnızım, kalabalıklar içerisinde yalnızım ve ciddi anlamda da biraz kıskançlık içerisinde kasıp kavruluyorum dediği bir durum içerisinde arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım. Evet, e, belki ailevi problemlerim vardı diyor. Bu ailevi problemlerimi iyileştirdim, şifa kurdum, şifa yaptım ve dengeledim de açıkçası. Fakat bir şeyler benim hayatımda artık düzgün gitmediğinin farkındayım. Evet, benden duyman gereken şu. Evet, ben iyileşmek istiyorum ve iyileşmek adına, belki de kendi hayatımı iyileştirmek adına seni değil de bir başka tarafı seçtiysem de şunu bil ki şu an hiç mutlu değilim, iyileşmedim. Sadece iyileşmiş sanmışım kendime. Ama sana olan özlemim, sana olan hasretim, kıskançlığım ve bariz bir, bariz bir şekilde sana olan tutkum e, ciddi anlamda beni etrafımdan yalnızlaştırıyor. Yani izoleyim dışarı, dışarıyla izoleyim. Evet, belki iç içeyim ama izoleyim diyor. Yani bana keyif vermiyor hiçbir şey. İyileşemiyorum. Ailem de bana keyif vermiyor. Sevdiklerim de ya da sevildiğim yer de bana bir keyif vermiyor. Bir gerginlik var, bir e, bıkkınlık var, bir yolunu bulamama durumundayım diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ve diyor ki biliyorum. Şunu bil diyor. Hayal kırıklığına uğradım. Evet, seni ne için terk ettiyse bu kişi hayal kırıklığına uğramış. Öncelikle bunu bilmelisin. Evet, belki beklentilerimi fazla karşılamak adına seçtim bu yolu. Belki başka birileri ya da bulunduğum ortamı değiştirdim. Seninleyken değiştirdim ve belki de beklentilerimi daha karşılarlar diye gittim oraya. Ama büyük bir hayal kırıklığına uğrattım. Ve ben şunun farkındayım. Ben kendi beklentilerimin yükseltmek adına seçtiğim yolda seni hayal kırıklığına uğrattım. Senin beklentilerini karşılamadığımın çok net bilincindeyim diyor. Ve ben yolumu kaybettiğimi yeni yeni anlıyorum diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Wow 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 diyorum. Vay canına. Evet, sen benim şifamdın. Sen benim iyileştiricimdin diyor. Aslında sen benim ailemdin. Evet. Tutkun olduğum kişi, kıskandığım kişi, hayallerimiz olan kişiydin. Ama ben yanlış seçimlerle gerçekten bu durumu değiştirdim. Sana güvensizlik verdim. Evet, sana büyük bir güvensizlik verdim diyor. Evet, sizi çok özlemiş. Çok bariz sizi çok özlemiş bu kişi. Arkadaşlar. Hmm. Evet, şimdi hepsini bir açtık bakalım. Evet, senden bir şans daha istemek istiyorum derdim. Çünkü gerçekten sensiz, keyifsiz ve mutsuzum. Evet, duygusal konuda biraz geri çekilmiş olabilirim.
Senin de duygusal olarak geri çekildiğini düşünüyorum. Çünkü seni hayal kırıklığına uğratan, beklentilerini boşa çıkaran bir kişiyim. Gerek kıskançlıklarıyla, gerek seni manipülelerimle, gerek sana verdiğim güvensizliklerle veya eylemsizliğimle ciddi anlamda seni üzdüğümün farkındayım ve seni yarım bıraktığımın farkındayım. Şimdi en başta söylediğim şeye geliyorum. Ben kendi beklentilerim yüzünden seni hayal kırıklığına uğrattım. Ben kendi beklentilerimin daha üst seviyede karşılanması için gittiğim yere şimdi seni hayal kırıklığına uğrattım. Bu durumumla ilgili diyor arkadaşlar. Ve bakın konumuz neydi? Duygularını geçici insanlar için asla boşa harcama. Diyor ki duygularımı, fikrimi gerçekten geçici insanlar için boşa harcamışım. Ben asıl kalıcı insanı kaybetmişim. Ve bundan son derece de pişmanım, üzüntülüyüm. Yaşadığım bu dönem içerisinde hiç mutlu değilim. Çok keyifsizim. Evet, yeni bir sürece girmek için belki de senden ayrıldım. Ya da yeni bir döneme girmek girmeye çalışıyordum. Fakat bunu yapamadım. Çünkü kendime olan güvenim yok. Aslında bana bana güven veren kişi senmişsin diyor ölümsüz aşkı seçen taraf arkadaşlar. Evet. Hmm. Vay canına. Sen bana güvendin. Ben ne yaptım? Ben bu güveni yerle bir ettim. Evet, seninle gerçekten sağlam bir aşkımız var. Paylaştığımız anlar çok özel. Yani senin dışında bulunduğum yerdeki insanlar bana o güveni, o sağlamlığı vermedi. O güveni vermedi. Ve aksine bazıları senin bana güvendiğin kadar kimse bana güvenmedi. Ama sen bana güvendin, ben senin hayal kırıklığına uğrattım. Güvenini sarstım diyor arkadaşlar. Bunu bilmelisin. Evet, çok pişmanım. Yeni döneme geçmek istiyorum ama bir türlü geçemiyorum. Çünkü sürekli sistem seni bana hatırlatıyor. Sürekli rüyamdasın. Sürekli seni görüyorum. Sürekli seni özlüyorum. Birilerine seni benzetiyorum. Seni çok özledim diyor. Yani bu desteği seçen can çok özlemiş ve sizden bir şans daha isteyen bir aklınızdaki kişi var gibi geldi arkadaşlar bana. Tılsımasıyla birlikte sizden yeni bir şans isteyen, artık gerçekten bir haber oluşup bu haberi de e, bu haberle birlikte de ilişkinizi güzel bir şekilde tekrardan başlatmak isteyen bir kişi var. Denge ve mutluluğu sizinle yaşayan bir kişi bu arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum. Belki de ilişkimizi devam etmeyi engelleyen bazı etmenler vardı. Belki zorunlu ayrılıklarımız oldu. Belki kendimi dinlemem gereken bir süreçteydi. Belki de anne ve çocuk durumlarıyla e, seni ihmal ettim. Evet.
Belki de sıkıldığımı düşündüm diyor arkadaşlar. Bakın burada çok önemli. Fakat yanılmışım diyor. Hayır, yanılmışım. Evet, ben senden sıkılmam. Ben seni çok özlemişim diyor. Sen benim şifacımsın. Sen benim sevildiğimi hissettiren tek kişisin. Ve senin yanındayken gerçekten aile gibi hissettiğim kişisin. Sanki seni yıllardan beri tanıyormuş ve hiç ayrılmamış gibiyim diyor. Ve seni çok kıskanıyorum. Senin yalnız olduğunu düşünüyorum bu dönem. E çünkü seni çok özlüyorum. Hasret boyutundayım. Sana ihtiyacım var. Acaba sana bir adım atsam bana gelir misin gibisinden de bir durum söylüyor olabilir canlar aklınızdaki kişi. Hadi bakalım. Peki konuşturma kartlarımız ne diyecek? Bu deste bu şekilde. Bu destedeki can, aklınızdaki kişi yanlış seçimler yapmış ve sizi ciddi anlamda hayal kırıklığına uğratmış. Fakat bundan da son derece pişman olan ve şimdi size bir adım atmak için cesarete gelmek isteyen, eğer adım atarsa da ona dönüp dönmediğinizi çok emin olamayan bir kişi ama ne olursa da olsun bir hata yaptığını bilen, sizi kıskanan, şu an istediği kadar hayatında insanlar olsun yalnız olduğunu söyleyen ve bulunduğum ortamda kimse beni tatmin etmiyor ve ben onlarlayken bile seni çok özlüyorum, seni hayal ediyorum ve seni birilerine benzetiyorum diyor. O denli özlemiş artık arkadaşlar ve diyor ki e, bariz bir şekilde e, özür dilerim diyor. Seni hayal kırıklığına uğrattım. beş kart seçeceğim arkadaşlar. Hayatıma neden girdiğini biliyorum artık. Ee, sen benim aynamsın. Şu an yanında olamıyorum ama kendini asla yalnız hissetmeni istemem. Enerjimle hep yanında olacağım. Belki de bazılarınız hissediyor olabilir. Bundan bahsediyor olabilir. Artık duygularım ve düşüncelerim arasındaki dengeyi buldum. Seninle aile olmak istiyorum. Sen bana evimsin. Burada da demişti ya, ailem gibisin. Seni ailem gibisin. İlahi sisteme güveniyorum ve kendimi akışa bırakıyorum diyor. Çünkü şu an tam ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Evet size özlemli, evet size hasret, evet ciddi anlamda sizinle konuşup görüşmek istiyor. Bence aranızdaki bağı şu an idrak edemiyor. Yani bu desteği seçen arkadaşlar ruh eşi bağınız olabilir. Çünkü ölümsüz desteği seçen arkadaşlar ruh eşi biraz bağ kopmaz biliyorsunuz. Farklı bir bağdır. Sıradan bir ilişki değildir bunlar. Ruhsal bir ilişki. Fakat bunu adlandıramıyor anladığım kadarıyla ve diyor ki ben senden kopamıyorum. Ben seni özlüyorum ve bariz bir şekilde de sana bir adım atmak istiyorum. Bu adımın da başarıyla sonuçlanıp gerçekten mutlu bir beraberlik olmasını istiyorum. Ama öncelikle e, tam anlamıyla bunu nasıl yapacağını bilmeyen bir aklınızdaki kişiyi görüyorum arkadaşlar bu destede. Evet, son olarak da diğer desteği de seçeceğim zaten. Bir aşk mesajı alalım bakalım. Evet, bu deste bu şekilde. Evet.
Evet, derdimin dermanı sensin. Bana bir duanın amini yeter dedi arkadaşlar. Hiç şüphesiz özetledi. Bu kişinin dermanı sizsiniz ve sizin bir evet demeniz, belki de size atacağı adımla birlikte onu rahatlatacak kişinin siz olmanız çok bariz belli burada. Çünkü burada çok net şunu duymanızı istiyor arkadaşlar. Evet, ben duygularımı, düşüncelerimi, eylemlerimi geçici insanlar için boşa harcadım. Aslında gerçek insana hiçbir şekilde onlara harcadığım zamanı ve emeği göstermedim ve bundan son derece pişmanım diyen bir aklınızdaki kişi var ve sizi çok özleyen, hatta bu özlem hasret boyutuna gelen, size adım atmak isteyen ama bir o kadar da utanan, sizin nasıl tepki vereceğinizi şu an için tam kestiremeyen de bir aklınızdaki kişi var diyor bize arkadaşlar bu desteği seçenler. Evet. Evet, durup durup düşünüyor zaten sizi anladığım kadarıyla. Durup durup aklına geliyorsunuz. Ölümsüz desteği çekenler. Ruh bağınız var. Teşekkür ediyorum meleklerimize, minnoş meleklerimize ölümsüz aşkımıza sahip çıktığı için. Evet, e, bu desteği seçenler bu şekilde bir açılımınız oldu. Sıra geldi gerçek sevgiye. Sizden tekrardan rica edeceğim sevgili meleklerimiz. Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım sizde ne varmış? Bakalım. Oo, üzüntü, keder. Çok üzgünüm. Bunu bil. Ben şu an çok üzgünüm, çok kederliyim ve çok gamlıyım. Çünkü seni deli gibi arzuluyorum ve bu arzulumu, bu özlemi yerine getiremediğim için ciddi anlamda bir vicdan azabı çalıştırıyorum. Kalbini kırdığım için özür dilerim. Evet, tohumlarınızın büyüdüğünü görün diyor. Belli ki burada e, güzel bir ilişkinin tohumları atılmış fakat e, yarıda kalmış arkadaşlar. Hızlı giden bir ilişki olabilir veya engellenen bir ilişki e, şekli olabilir diyor e, kartlarımız bize. Evet, bu dönem bazı işaretler alıyorum diyor. Evet, e, seni kandırdım. Bunu bilmeni isterim. Seni kandırdım. Sana bazı yalanlar söyledim. E, belki de bu yalanlarımla e, senin benden gitmeni engelledim. Çünkü ben sensiz yapamazdım diyor. Hmm, bak çakala bak. Bakın burada bir itiraf var. Bu kişi bir yalan söylemiş size. Evet ve bu yalanda, bu yalanı da bilmek, bilmenizi istememiş. Çünkü eğer bu yalanı bilseydiniz onu bırakıp gidermişsiniz diyor. Evet, bırakıp giderdiniz diyor. Bilmen gereken birçok şey vardı fakat ben bunu sana söylemedim. Çünkü ben seninle akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalayan birisiydim. Ve bunu sadece seninle yakaladım. Ben seninle iyi geçindim. Ben seninle her türlü uyum içerisindeydim. Ve e, seninle yaşadığım anlar itibariyle e, arkadaşlar bu desteği seçen canlar, bir müziğiniz var sizin.
Sizin beraber bir müziğiniz var, şarkınız var ve bu şarkı sizin için çok özel ve muhtemelen ya bu şarkıyı dinliyor ya siz dinliyorsunuz, aktif ediyorsunuz bu kişiyi ya da bu kişi bu şarkıyı dinlemiş ve diyor ki e, anlamadığım şekilde müthiş bir e, acı hissettim ve seni o kadar sevmişim ki, o kadar özlemişim ki onu o an anladım diyor. Fakat sana söylemediğim şeylerden dolayı da bilmen gereken bazı şeylerden dolayı da bir vicdan azabı çalıştırdım diyor arkadaşlar. Ve bazı işaretler alıyorum diyor. Evet. Hı hı. Hmm. Evet. Evet, aklını bu desteği seçen gerçek gerçek sevgiyi seçen canlar. Evet, aklınızdaki kişi aslında e, size tutkulu. Ciddi anlamda tutkulu ve iyi geçinmeyi seven bir kişi. Fakat şunu söylemeliyim ki e, aşk bazını çok derinlemesine inemeyeceğim. Aşık diyemeyebilirim arkadaşlar. E, ama burada bir tutku, bir seksüel arzu çok yoğun bir şekilde gün yüzüne çıkıyor. Evet, sizden ayrılmış gözükebilir ya da sizin kalbinizi kırmış bir küslük olabilir, soğukluk olabilir. Bundan son derece pişman olduğumu bil. Evet, seninle birlikte e, bir sevgi ektik ve bunu e, büyüdüğünü gördük. Ya sen beni büyüttün, sen beni geliştirdin, ben de seni belki büyüttüm, geliştirdim. Biz bu sevgiyi beraber büyüttük. Bunun bilincindeyim. Fakat aramızda bazı kıskançlık, bazı güvensizlik sorunları çıktı diyor. Ve biraz da haklıydın diyor. Evet, bana güvenmemekte haklıydın. Çünkü ben e, bazı hatalar yaptım ve ben bunu sana söylemedim. Bu hatalar e, yüzünden e, gerçekten e, yoğun problemler yaşayabilirdik. Keşke söyleseydim de bilseydin. Bir vicdan azabı var arkadaşlar bu kişinin. Evet, sizden sakladığı bir durum var. Ee, belki arkanızdan iş çevirmiştir. Belki flört etmiştir sizinle beraberken birileriyle arkadaşlar. Ama bu durum açıkçası aşk ve sevgi boyutuna geldiğini düşünmüyorum. E, flört durumunda olmuş ve bitmiş gibi gözüküyor yalan. Veya öyle bir durum yoksa ve biliyorsanız hayır o yapmaz öyle bir şey ben biliyorum diyorsanız da bu kişi kendi hayatında e, bir durumu, evet kendi hayatındaki bir durumu size farklı lanse etmiş arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyor. Fakat şimdi şu anda seninle ilgili bazı işaretler alıyorum ve seninle dinlediğimiz o güzel müzikler hep benim karşıma çıkıyor ve sen aklıma geliyorsun. Evet, e, bu dönem içerisinde seni çok kıskanıyorum, bunu bil. Seni yoğun sosyal görüyorum, arkadaş ortamında görüyorum, gezerken görüyorum diyor olabilir. Ya da sizi bir yerlerde görüyorsa çok kıskanıyor, bunu bilmelisiniz. Evet, seninle yeni başlangıçlar istiyor muyum? Aslında istiyorum. Aramızdaki problemleri çözmek istiyorum ve yeniden başlamak istiyorum. Fakat e, bazı korku ve tedirginliklerim var. Çünkü e, çok kıskanç olabilirsiniz arkadaşlar. Kendisi de çok kıskanç olabilir. Bundan dolayı biraz sıkıntı yaşayabiliriz düşüncesi ve korkusuyla aslında e, çalışıyor ya bu korkuyla yaşıyorum diyor. Ve evet, şunu da biliyorum ki bizim ilişkimizin bitme nedeni E, benim çok fazla bu ilişkiyi ertelemem. Ben bu ilişkiye çok fazla sığ kaldım, ciddiyetsiz kaldım ve hep erteledim. Bir bakış açımı değiştiremedim. E, ve hep kendimi koruma alanına aldım. Hep kendimi geri çektim. Sen bana gel dedikçe ben kaçtım. Sen bana bir ver, ya sen bana bir, iki, üç verdikçe ben sana bir verdim. Ve doğal olarak da bu ilişkimizin bitme nedeni oldu. Ve bunu kabul ediyorum. Bu ilişkinin bitme nedeni benim. Ya da senin kalbinin kırılma nedeni benim. Ben bunun çok net farkındayım diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Şu an bulunduğum yerde gerçekten mutlu değilim. Diğer destede de çıkmıştı aslında bu. Ee, gerçekten aklınızdaki kişi şu an ne söylemek isterdi dediğimizde, evet kalabalık ortamlarda olabilirim, sosyal ortamlarda olabilirim ama kendimi oraya hiç ait hiç ait hissetmiyorum. Çünkü denge yakalayabildiğim, ahengi yakalayabildiğim, uyumu yakalayabildiğim hiç kimse yok hayatımda diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ve sizi arzuluyor. Çok yoğun bu destede arzu ve tutku çıkmış arkadaşlar ve sizi hayal eden bir kişi. Ama bazı işaretler de alıyor mu? Evet alıyor, e, biliyor açıkçası. Ve diyor ki acaba gerçekten beni seviyor musun? Acaba sen de beni merak ediyor musun? Yoksa tamamen bitirdin mi? E, biliyorum bana karşı güvenin yok. E, çünkü ben senin yoluna ışık olamadım diyor. Sen hep benim yoluma ışık oldun. Bunun da farkındayım. Ve ben o sağlam diye gördüğüm köklerimizi maalesef çürüten kişiyim diyor arkadaşlar. Evet. Yani bu desteği seçen arkadaşlar aklınızdaki kişi size güvensizlik vermiş ve bunun da farkında. Belki de gerçekten dünyevi zevklere hayran olan bir insan. Ee, ne kadar yaşı belki büyük olsa da kendini genç gibi hisseden, tutkularını ve arzularını dizginleyemeyen, özgürlük düşkünü gibi geldi bana, kusura bakmayın ama bu desteği seçen can, aklınızdaki kişi biraz özgürlük düşkünü geldi. Ama şöyle de bir durum var ki burada şunu diyor, ne kadar özgür ruhlu olsa da, ne kadar hayatına insanlar girip çıksa da sizden vazgeçemeyen, sizi unutamayan, sizin çok farklı olduğunuzu düşünen, çünkü sizinle yaşadığı o e, aşk, o sevginin, daha doğrusu aşk demeyeyim de bu sevginin daha doğrusu çok farklı olduğunu, yani ilmek ilmek olmuş bu sevgi arkadaşlar, bu desteği seçene. İlmek ilmek minik minik bu sevgiyi büyütmüşsünüz her ikiniz de. Sonra ayrılmışsınız ve soğukluk girmiş. Nedeni ise araya giren insanlar, bu desteği seçen arkadaşlar aranıza giren insanlardan kaynaklı bariz bir uzaklık, bariz bir bitiş, bariz bir ertelenme, askıya alma durumu var. Ama şimdi diyor ki şimdi biraz değişiyor çünkü işaretler alıyorum. Evet, ona işaretler alıyorum diyor. O benim, o, kabul ediyorum. Onun sırtı bana dönük. Bunu kabul ediyorum.
Evet. Belki de onun bilmiyor dediğim şeyleri çoktan biliyordu diyor. Ama bile bile bana evet dedi. Bile bile bu aşkı götürmeye çalıştı. Ama bir yerde beceremedik dediği de bir duygu durum içerisine kalmış arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bu kişinin bir de arkadaş ortamı var. Bakın arkadaş ortamında onu kıskanan, onu elde etmeye çalışan belki arkadaşlar birileri vardır. Ve bunların da gerçekten yeni yeni farkına varan ve ilişkinize ciddi balta sokan insanların yeni yeni farkındayım diyen de bir aklınızdaki kişi var. Ama çok net bu desteği seçen arkadaşım da bu ilişkinin ilerleyememe nedeni de kendi nefsi, çok net söyleyeyim, kendi nefsi, dediğim gibi özgürlük düşkünü, dünyevi zevklere haz duyan bir kişi, çapkın ve flörtöz bir kişi olabilir. Ama ne kadar öyle olsa da arkadaşlar siz onun için çok özel olmuşsunuz, onu değiştiren kişi olmuşsunuz ve gerçekten e, onun yani ezber bozan bir kişi olmuşsunuz hayatında. O yüzden sizi unutamıyor. O yüzden sizi arzulu ve tutkulu. Ve sizde aldığı o tensel uyumu da kimse de alamamış arkadaşlar. Bu kişi sizden aldığı uyumu, her türlü uyumu kimseden alamamış. Ve şimdi diyor ki çok üzgünüm. Nasıl toparlayabilirim? E, nasıl tekrardan görüşebilirim bilmiyorum dediği de bir duygu durum karışımı içerisinde. Evet, hayatınıza tekrardan bir ilkbahar yaşamak istiyor. Belki bir baharın tanıştınız arkadaşlar. Bir ilkbahar, bir sonbahar tanışmış olabilirsiniz. Tavşan çıktı burada. Belki tavşan gördüğünüzde arkadaşlar ondan bir haber alabilirsiniz. Veya tavşanı gördüğünüz yerde bir bakın. Size gelecek bir mesaj, bir yazı, bir ses, bir müzik. Onlara bir dikkat edin bakalım. Onunla alakalı bir mesaj alabilirsiniz canlar diyor kartlarımız. Evet. Evet ve bu kişi e, şunu da söyleyeyim. Diyor ki seni ilk gördüğüm anı hiç unutmuyorum. Evet, seni ilk gördüğüm anı hiç unutmuyorum. Nutkum tutuldu diyor. Ve ben dedim ki diyor evet. Evet, zaten burada hani çok büyük bir aşk dediğim gibi görmedim ama burada gerçek bir sevgi gördüm. Evet. Vay. Yani farklı bakış açılarına bir türlü gelememişsiniz. Yani aynı bakış açısından bakamadık diyor. Benim durumum çok farklıydı, onun durumu çok farklıydı diyor arkadaşlar. Bazılarınız için de böyle bir durum olabilir. Ve doğal olarak da yıkıldık diyor. Belki de aklınızdaki kişi büyük bir yıkımdan çıkmış ya da çıkmak üzereydi arkadaşlar. Ya bir evlendi, boşandı ya e, boşanma arifesindeydi arkadaşlar. Böyle bir durum olabilir. Ve akabinde de kendimi güvene almak istedim. Onunla ciddi bir ilişki giremezdim. Çünkü büyük bir yıkıntıdan çıktım ya da çıkmak üzereydim. Onun bilmesi gerekenleri ona söylemedim de biliyorum. Bunun da farkındayım. Ee, farklı lanse ettim hayatıma.
Bu durumda zaten bizim uzaklaşmamıza neden oldu. Ve bundan son derece de pişmanım ve üzüntülüyüm diyen de bir kişi var. Canlar, bu desteği seçen, gerçek sevgiyi seçen kişinin e, ilişkinizde nazar var. Çok net söylüyorum. Ya nazar ya bir e, şey düşüklüğü var, yani bir enerji düşüklüğü var. Bir kurşun falan döktürün bakalım. Neler olacak bir bakalım. Efendim anneciğim, pardon oğlum geldi. Efendim anneciğim. Evet, bu destede böyle. Bakalım bakalım o size ne söylemek istermiş. Bir de konuşma destelerimize soralım değil mi? Evet. Kabul ediyorum, benim gölge yanlarımla uğraşmaktan gerçekten yoruldun. Bunu biliyorum. Sana ve seçimlerine saygı duyuyorum. Eğer daha çok beklemem gerekiyorsa seni bekleyeceğim diyor arkadaşlar. Seninle bütünleşmeyi gerçekten hayal ediyorum. Biliyorum. Karar veremiyorum, ya güven alanımı seçeceğim ya da seni. Daha verememiş karar. <laughs> Ama şunu bil ki bir daha gururunun kırılmasına da asla izin vermeyeceğim diyor. Ee, burada dediğim gibi bence size çok dürüst gelecek. Geçmişte çok dürüst olmayan bir kişi, onu da söyleyeyim size karşı, ama şu an ciddi anlamda size dürüst bir şekilde gelecek bir aklınızdaki kişi var. Ve son olarak da kalben size ne söylemek istermiş bir bakalım. Bu vakitte gönüle hüzün ve özlem düşerse dile de sabır ve dua düşer dedi. Böyle bir şey dedi. Aa, iki gelmiş. Özlediğim biri var ama yapabileceğim bir şey yok. Of, çok ağır. Ah, ah. Kötü geldi. <laughs> Ah, bu özlem yok mu? Bu özlemler mahveder insanları. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Allah'a emanetsiniz. Yeni bir videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı da unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.